Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sandık Kokusu dizisine hoş geldiniz. Atilla yeni bölümde gerçekten Reha'ya oldukça büyük bir ders verecektir. Reha'nın Karsu'ya yaptıkları Atilla'nın hiç hoşuna gitmeyecek ve Atilla geçtiğimiz bölümde de gördüğümüz gibi oldukça tehlikeli bir kişi ve yeni bölümde ise Reha'yı adamları tarafından dövdürtecek. Reha bunun kimin yaptığını anlam veremese de ilerleyen zamanlarda bunun Atilla'nın bir oyunu olduğunu öğrenecektir. Atilla ve Karsu gördüğümüz gibi gerçekten çok iyi bir arkadaş oldu ve tabii ki Atilla Karsu'nun üzülmesine asla izin vermeyecek. Karsu'nun hep yanında olacak ve onun kesinlikle destek olacak. Karsu da aynı zamanda Atilla'yı gerçekten çok sevdi ve Atilla'ya her şeyini anlatacaktır. Reha ise kesinlikle Karsu'nun peşini bırakmayacak ve ona elinden gelen bütün tehditleri yapacak ve kesinlikle Karsu'nun rahata ermesine izin vermeyecek. Reha ilerleyen bölümlerde çocukları almakla tehdit edecek fakat tabii ki Karsu böyle bir şeye izin vermeyecek ve aynı zamanda Atilla da buna kesinlikle izin vermeyecektir. Reha ise Atilla ile Karsu'nun arasındaki arkadaşlığı görünce gerçekten çıldıracak ve Karsu'ya daha çok sinirlenecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.